El Mustafa Kur'an TV ailesi olarak Muharrem Özel Programı'nın 3. bölümüyle karşınızdayız. 3. bölümde de yine sorularımız olacak hocalarımıza. 3. bölümde de Kadir hocamızla başlayacağız. Hocam sorumuz şöyle. Bugün bizler gençlere İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı nasıl anlatmalıyız? Ve onlarda İmam Hüseyin'e karşı sevgi ve muhabbet bağını nasıl oluşturmalıyız?
Evet, bu çok önemli bir soru ve üzerinde genişçe durulması gerekir. Şu anda vaktimiz sınırlı olduğu için başlıklar halinde bir cevaplayayım bunu. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'de peygambere ve peygamberimizin ehli beytine, diğer peygamberlere ve alimlere yüklenen bir görev vardır. O da tebliğdir. Tebliğ, mesajın iblağ edilmesi, duyurulması. Peki bu tebliğ nedir? Günümüzde işte bir takım tebliğciler var. Bize de mübelliğ diyorlar, tebliğ ediciler diyorlar. Ama Kur'an'ın bu ayetlerinin ruhuna bakıldığı zaman iblağ ve tebliğ karşı tarafa sözü ulaştırmaktır. Karşı taraf sözü anlasın. Olayın özü bu. Anlamadan ona ben tebliğ ettim diyemem. Bunun bir şartı şudur ki öncelikle ben kendim anlamalıyım. Anlatacağım şeyi öncelikle ben kendim anlamalıyım. İkincisi, bunu anlatırken de bizim iki tane kullandığımız dil var. Bir söylem dilimiz var, bir düşünsel dil var. Söylem dili şudur. Bir konuyu kendi açımdan teknik kavramlarıyla, tarihsel kavramlarıyla anlatıyorum. Ama karşı taraf dinleyici bunu hiçbirini anlamıyor. Ben anlatmakta sorun yok. Çok iyi anlatıyorum. Ama muhatabımı tanımadığım için, onun düşünsel dilini kullanmadığım için ben sadece söylem dilini kullanmış oluyorum. Buna tebliğ denilmez. Burada mesaj ulaşılmamış. Yani bunu şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki siz Arapça bilmiyorsunuz. Ben size Arapça bir mektup gönderiyorum. Size Arapça bir mesaj gönderiyorum.
Ben mesajımı ilettim mi? Mesaj gönderdim mi? Gönderdim. Ama siz anladınız mı?
Hayır.
Anlamadınız. Buna tebliğ denilmez. Buna mesaj ulaştı denilmez. O mesajın içeriğini karşı taraf anlamalıdır. Tarihten günümüze kadar tartışılan konulardan birisi de budur. Bu sanat konusunda da tartışılıyor. Sanat sanat için mi yapılır, sanat halk için mi yapılır? Hatip kendi düşündüğünü mü anlatmalı, yoksa muhatabın anlayacağı şeyi mi anlatmalı? Günümüzdeki aydınlarla alimlerin ciddi farklarından birisi de budur. Aydınlar genel olarak, tamamını kastetmiyorum, genel olarak kendi kariyerini, akademik kariyerini, kendi teknik kavramlarıyla anlatıyor. Karşı taraf anlarsa anlasın, anlamazsa bana ne diyor. Ama peygamberlerin sireti böyle değil. Allah onlara görev vermiş, demiş ki bu mesajı ulaştırın, onun anlayacağı bir dille. Onun için diyor sizden biri. Dolayısıyla bugün Kerbela hadisesini nasıl anlatmalıyız? Söylem diliyle değil, muhatabımızın düşünsel diliyle anlatmamız lazım. Onun anlayacağı bir şekilde. Tarihte bir hadiseyi biraz da maalesef tarih hep abartıdan ibarettir. Öyle anlaşılmış ve öyle bugüne kadar uygulanmış. Biraz da abartılarla süslenmiş, şairlerin şiirimsi yaklaşımları ki olması gerekir ama muhatabı farklıdır. Halk kitlesine Kerbela'yı veya herhangi bir hadiseyi anlatırken onun gözleri önünde olayı resmedecek, tasvir edecek bir dil kullanılması lazım. Onun zihin dünyasındaki kavramları kullanmak lazım. Yani biz Kerbela hadisesini anlatırken daha çok kendi anlayışımızı kendi kavramlarımızla anlatıyoruz. Büyük çoğunlukla da ya Arapça tabirlerle ya Farsça tabirlerle, çok çok iyi anlatacak olursak Azeri tabirleriyle anlatıyoruz ama...
Burada şöyle araya gireyim izninizle. Yani son dönemde mesela karşılaşılan şey, işte alimlerin özellikle Kerbela ve Mersiye konusunda anlattıkları şeyler Türkçe değil. Çünkü jenerasyon, yeni gençlik tamamen Türkçe'ye entegre. Fakat Türkçe anlatmadıkları için gençler bunu anlamıyor.
Anlamıyor.
Gençlerle de diyalog kurduğunuzda diyor işte hoca anlattı ama belki çok güzel Fakat ben anlamadım.
anlamadım. Ben anlamadım diyor. Ben kendi dilimizi unutalım demiyorum. Her insan kendi dilini, lehçesini kullanması gerekiyor. Ama muhatabını da tanıması lazım. Muhatabımız kim? Yani bir televizyonda örneğin anlatıyorsak veya yazıyla anlatıyorsak orada muhatabımız çok geniştir. Orada kullanılan genel dil kullanılması lazım ve yine bunun güncellenmesi gerekir. Yani İmam Hüseyin'in hedeflerini anlatırken işte namaz kılınmıyordu. İmam Hüseyin insanları namaza davet etmek için kıyam etti.
şeklinde olayı bu şekilde bir cümle içerisinde anlatacak olursak veya bunun gibi bir takım basit demeyeyim ama önemli fakat toplumun diline uygun olmayan bir takım cümlelerle anlatırsak. Örneğin İmam Hüseyin'in kıyamı bir insan hakları kıyamıydı. İnsan hakları kavramı daha anlaşılır bir şeydir. Gerçekten de öyledir. İmam Hüseyin hukuk çiğnendi diyor. Hukuk çiğnendi. İnsanlar gerekçesiz öldürülüyor. İnsanların malları gerekçesiz ellerinden alınıyor. Hukuk sistemi çökmüş durumda. Ve bu hukuku çökerten de hukuksuz o mesnede, o kürsüye oturmuş zalim birisidir diyor. Zulme vurgu yapıyor, zalime vurgu yapıyor. Kişisel bir olay değil. Kimi zaman yine bazı eleştirmenler, özellikle Müslüman olmayan veyahut da Ehl-i Beyt'e muhabbet beslemeyenler, İmam Hüseyin'in Emevilerden kalma bir şahsi kini vardı, onun için Yezid'le çatıştı şeklinde de bir yaklaşımları söz konusu. Bunlar neden kaynaklanıyor? Biz olayı anlatırken o düşünsel dili değil de sadece söylem dilini, kendi iç dünyamızdaki çerçevenin içerisinde anlattığımız için anlaşılmıyor. Dolayısıyla gençliğin sanatsal, aktif, ilk başta söylediğim gibi volkanik bir yapıya sahip olması, eleştirel bir yapıya sahip olması, bütün bunları dikkate aldığımız zaman kullanacağımız cümleler ve argümanlar çok daha farklı olacaktır. Belki 100 yıl önceki anlatım tarzında bugünkü anlatım tarzlarımız belki o zamana uygundu ama günümüz dünyasında söylemler, olayı tahrif edelim demiyorum, olayı değiştirelim demiyorum.
Harmanlayalım.
Harmanlanması lazım. Hem güncel dil hem güncel argümanları. Yani örneğin İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın demin de örnek verdik, Hür'le karşılaşmasında daha öncesinden bol su almalarını emrediyor. Orada Hür'ün ordusuyla karşılaştığı zaman onların hem kendileri hem binekleri susuzdur. İmam o suyu onlara ikram ediyor. Bu şudur. Su insan hakkıdır. Hiçbir şartta engellenemez. Bunu babası İmam Ali Aleyhisselam Sıffin'de de yapmıştı. Dolayısıyla savaş halinde olsanız bile orada suyu düşmana kapatamazsınız. Su bir savaş silahı değildir.
Güncel dille bunu anlatmak lazım. O günden bu argümanı doğru bir şekilde anlatma. Veya İmam Hüseyin'in bırakın beni gideyim, bu firar değil. Zaten kendisi söylüyor, ben köle gibi önünüzden firar edecek değilim. Ama bu bir kıyamda, haklı bir kıyamda, hak bir kıyamda dikkat edilmesi gereken hususlardan birisidir. En az zayiat, mümkün derecede çatışmadan kaçınma, savaşı başlatmama. Bunlar uluslararası hukukun yerine oturtması gereken konulardır. Son merhaleye kadar, yani artık savaş kaçınılmaz bir duruma Aşura günü geldi diye savaşıldı. Hak kıyamlarda savaş en son seçenektir. Sondan bir önceki seçenek değil, bakın dikkat edin. Sondan bir önceki değil, en son seçenektir. Bütün peygamberlerin hayatında da böyledir. Kıyam savaşmak değil. Kıyam ıslah edici, ortamı düzeltecek bir hareketin adıdır. Dolayısıyla İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamını, hareketini anlatırken savaş kelimesini kullanırsanız farklı anlaşılır. Kıyam kelimesini kullanırsanız daha farklı anlaşılır. Kıyamın içeriği, karakteri nedir? O anlatılmadan da kıyam denilirse, cihat denilirse bu da yanlış anlaşılır. Çünkü biz hem İmam Hüseyin'e hem diğer imamlara, yani İmam Zeynül Abidin'e veya İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer-i Sadık, onların da ziyaretnamesini okurken diyoruz ki Eşhedü enneke kad akamtes salat. Ben şahitlik ederim ki sen dosdoğru namazını kıldın. Akamtes salat ve ateyte zekat. Zekatını da verdin. Ve emerte bil maruf. İnsanları iyiliğe davet ettin. Ve neheyte enil münker. Kötülüklerden de alıkoydun. Ve cahette fillahi hakka cihadı. Allah yolunda da cihadı hakkıyla gerçekleştirdin. Şimdi bunu cihat kelimesini İmam Hüseyin'de savaş olarak tercüme edersek, peki İmam Zeynül Abidin'de ne diye tercüme edeceğiz? Demek ki burada savaş kelimesi, cihat kelimesinin alanı ve çerçevesi sadece kılıçla, silahla savaşmak değil, burada namazla, ibadetle, duayla, emri bil marufla çok geniş bir yelpazeye sahiptir. Bütün bunları harmanlayarak, muhatabımızı da tanıyarak, onun düşünsel dilini de anladığımız zaman Kerbela hadisesini evrenselleştiririz. Kerbela'nın evrensel oluşu bütün dünyada duyulması değil, bütün dünyada anlaşılmasıdır. O zaman evrensel diyebiliriz. Duyulması haberdir, herkes duyabilir. Ama evrensel oluşu herkes tarafından anlaşılırsa, iman etmesin, o bizi ilgilendirmez. İnsan hakları konusunda İmam Hüseyin'i örnek gösterebiliyorsa o zaman Kerbela'yı evrenselleştirmişiz diyebiliriz.
Hocam son cümlenizi de alalım.
Evet, işaretlerinden ben sanki vakit bitti diye toparlamış oldum. <coughs> Özelde gençliğin, muhatabımızın, dünyamızın bugünkü dilini, düşünce tarzını, olaylara bakış olarak biz bazen kendimizde bir şeye çok olumlu, çok güzel bir örnektir diye baktığımızda, aynı örneği insanlara anlattığımızda insanlarda çok daha kötü, menfi, olumsuz bir sonuç doğurabiliyor. Onun için söylediğimiz sözler biraz da toplumun süzgecinden geçmesi lazım. Toplum bu olaya nasıl bakıyor? İslam örf denilen bir şeyi dikkate almış. Yani bir toplumun örf ve adetlerinde bu olaya olumlu bakılmıyorsa diyor yapma. Olumlu bakılıyorsa diyor yap. Bunu yapabilirsin. Helal haramdan ziyade, helal haram kendi yerinde ama örfün de kendine has bir kültürü vardır. Genç veya insanlar bu kültürü, Kerbela'nın hamaset, dramatik, sanatsal, tarihsel, inançsal her boyutunu bir arada sunmamız lazım. Aksi takdirde Kerbela sadece mersiyeden, ağıttan, sine dövmekten öteye geçmeyen tarihsel bir ritüel haline alır ve bu mesajın ulaşmaması demektir. Bu sadece kendi dünyamızda kendimizi tatmin etmek olur ki bu Kerbela hadisesinin anlaşılmadığını gösterir. Anlaşılıyorsa bütün bu boyutlarını, yani bir insan Ferşçiyan diye birisi var, Kerbela hadisesini resimlerle anlatmış ve dünyaca ünlü bir resim sanatı ortaya koymuş. Veya bizim şebih dediğimiz tiyatrovari olayı anlatım. Bu konuda sanatsal bir çalışmadır olması gerekir. Bunun benzeri şiir ve edebiyatta mersiyeler. Bunlar bizim gençliğimizin özellikle duygularını şiir dilinde anlatması, bunu anlatırken şiir ve edebiyat dünyasına güzel şeyler verir. Şehriyar onlardan birisidir. <clears throat> Mevlana Mesnevi vermiş, bütün dünyaya bir mesnevi kazandırmış. Divan-ı Kebir, Şems-i Tebrizi adına yazılmış. Orada Koca İde Şehidanı Hodai, Belacüyanı Deşti Kerbelai, Kerbela hadisesini bir şiire, şiir diliyle anlatmış ki üzerine öyle bir şiir yazılamaz belki. O kadar derin, o kadar anlamlı bir mesaj veriyor. Demek ki Kerbela hadisesinin şiirsel boyutu, sanatsal boyutu, düşünsel boyutu, inanç boyutu, fedakarlık boyutu, sabır boyutu. Gençler bugün hayattan şikayet ediyor, zordur hayat diyor.
Kerbela'yı okudukları zaman bakayım yaşadıkları hayata zordur diyebilecekler mi?
Hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Yani özetle şunu dediniz. Anlamak ve anlamak konusunda Hazreti Mevlana'nın dediği gibi sizin anlattığınız karşınızdakinin anladığı kadardır.
Evet.
Ve Kerbela'yı bir bütün, yaşamın bütün evrelerini bir aynı anda yaşayan, aynı anda aktaran bir özet olarak sundunuz. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Şimdi Hasan Hocam'la devam ediyoruz. Hasan Hocam, sorumuz İmam Hüseyin Aleyhisselam örneğinden yola çıkarsak, bugün gençlerdeki kapasite ve enerjinin din ve mektebe yansıması, onların bu alanlarda aktif olması, rol alması için neler yapmalıyız, nasıl ortamlar sağlamalıyız?
Şimdi bizim zamanımız, bizim asrımız gerçekten sıkıntılı ve sorunları çok olan bir zaman ve asır. Özellikle teknolojinin, internetin ailelere, gençlere, çocuklara hakim olduğu bir dünyada bugün genelde gençlerin ve çocukların idaresi baba annenin, okulun elinden çıkmış, genel olarak teknolojinin ve internetin elindedir. Böyle bir dünyada tabii biz de çağımızın araç ve gereciyle hak olan değerlerimizi korumak, yaşamak ve yaşatmayı planlayıp projelememiz gerekiyor. Her şeyden önce bir kısım değerler var ki hiçbir zaman değişmez. Yani biz insanoğluna insanda olmayan bir şeyi getirmeyeceğiz, kazandırmayacağız. İnsanoğlunda ya ölen veya unutulan değerleri ihya etmenin, yaşatmanın peşindeyiz. Örneğin Hakka tapmak, Allah'a tapmak, Allah'a kul olmak, ruhu, fikri, düşüncesi dışarıdan sonradan insana verilen, insanın kazandığı bir şey değil. Yaradan'ın insanın hamuruna karıştırdığı bir hakikattır. İnsandaki adalet duygusu, insandaki doğruluk, insandaki emanettarlık, bunlar hepsi insani değerlerdi. İlk insan, insanın atası Hazreti Adem aleyhisselam'dan günümüze kadar aynıdır. Ancak dış etkenler bu değerleri kimi zaman unutturmuş, kimi yerde öldürmüş. Bizim zamanımızda özellikle mesela diyoruz ki gençlerimiz veya çocuklarımız İslami ülkelerde veya hanelerimizde, yakınlarımızda çocuklarımız diyoruz deizme doğru gidiyor. Bunun sırrı nedir? Bunun sebebi nedir? Bunun felsefesi nedir? Çünkü biz bugün gençlere hakim olan ortamı doğru okuyamıyoruz. Yani bugün gençlere baba anne hükmetmiyor.
Bugün gençlere hatta alimi, camisi hükmetmiyor, okulu hükmetmiyor. Gencin sosyal yapısına, gencin itikadına, gencin ideolojisine, gencin ahlakına ve hatta gencin geleceğine elindeki olan o görseli hükmediyor. Bundan dolayı ciddi olarak bu noktada İslam toplumu olarak, yani bir bütün olarak dinimizi, değerlerimizi, esaslarımızı koruma adına burada ciddi projelerimiz, sermayelerimiz olmalıdır ve ciddi çalışmalarımız olmalıdır her açıdan. Bakın bugün dinimizi ve değerlerimizi yok etmeye çalışan insanlar milyonlar, milyarlarca sermaye koyuyor. Gençlerin fikir ve düşüncesini bozmaya, hatta gençleri uyuşturmaya veya gençleri böyle sessiz, sakin yerinde sayan bir etkisiz bir figür haline, bir eleman haline getirmeye çalışıyorlar. Oysa ki biz istiyoruz ki hayatımızda, yaşamımızda bizim için irade edilen o hedefe doğru yürüyelim. O hedefe doğru yürümemiz için bizim aklımızın aktif olması gerekiyor. Yani Kur'an-ı Kerim'e biz baktığımız zaman Yüce Allah desturlar veriyor, öyküler anlatıyor. Destur ve öykülerin sonunda diyor ki bunları anlattım belki düşünesiniz. Aklınız aktif olsun. İleri gitmenin yolu aklın aktif olmasıdır. Aklın aktif olması bağlıdır o gencin, o neslin bilgiyle buluşmasına ve bilginin onlarda doğruda işletilmesine ve çalışmasına. İnternet ortamında tamamen zamanını geçiren bir çocuk, bir genç bilgiyle alakası olmaz ki. Akılla da. Biz interneti hep menfi yönde ve menfi noktalarda, oysa ki müsbet yönde kullansak bizi daha fazla ileriye taşıyacak. Evet, mesela İmam Ali Aleyhisselam'ın buyruğudur ki çocuklarınızı, gençlerinizi kendi zamanının imkanları, şartları doğrultusunda büyütün, geliştirin. Yani bizim zamanımızda siyah tahta var idi. Şimdi siyah tahta olmasın. Ellerindeki olan bu araç gereçler olsun, bu teknolojik araç ve gereçler olsun. Ama onlar bizim çocuklarımızın dünyada gelişen bilgiye ulaşması için, o bilgiyi bir adım daha ileriye taşıması için kullanılmalıdır. İşte bu noktada maalesef bizim İslam toplumu olarak çok çok gerideyiz. Şöyle bir cümle arz edeyim. Bugün Veli-i Fakih, yani İslam dünyasının özellikle Şia aleminin rehberi ve lideri olan İmam Hamenei buyuruyor ki Batı Bizden önce bilgiyi hayata geçirdi. Onun için bugün bilgiyi hayata geçirdiğinden dolayı dünyanın ekonomisine hakimdir, siyasetine hakimdir, sosyal yapısına hakimdir. Müslümanlar geriden geliyor. Bizler de onların hayata geçirdiği bilgiler, araç gereçlerin oyuncağı olmuşuz. Sermayemiz, kazançlarımız onlardan bir telefon, mesela bizde bir telefon icat eden yoktu. Yani sadece bu yönden baksak onlar telefon icat edecek. Biz yıllık kazancımızı sadece onların telefonlarını almaya ve onların o telefonların içerisinde bizi meşgul etmeye çalıştığı şeylerle meşgul olmaya çalışıyoruz. Onun için sözümü böyle istiyorum, Kerbela'dır, gençliktir. İmam Hüseyin Aleyhisselam buyuruyor ki Allah'ın rahmeti olsun o insanların üzerine ki İmam Sadık Aleyhisselam'ın beyanıdır. Bu değerleri, Ehl-i Beyt'in değerlerini ihya ede, dirilte, zinde tutan. İmam Rıza Aleyhisselam'ın buyruğu, bizim sözümüzü insanlara ulaştırsanız insanlar bizim takipçimiz olacak. Bugün bizim sıkıntımız, biz Ehl-i Beyt'in sözünü halka, işte değerli hocam Kadir hocamın buyurduğu gibi ulaştırma noktasında sıkıntımız var. Belki bir anlamda da şunu diyebiliriz. Kendi adıma diyeyim, beni gibi ulaştıranlar kendime ulaşmadığımdan ulaştıramıyorum. Yani şunu demek istiyorum. Sadece söylemde olduğum için sözümün bir etkisi yoktu. Sözler amelle birlikte bütün olmalıdır. Hani Peygamberimizin buyruğudu. Kunu duaten nas be gayri elsinetikum. Halkı hakka amelinizle, yaşamınızla davet edin. Sizin yaşamınız sizin düşüncelerinizi, sizin kültürünüzü, sizin geleceğe bakışınızı yansıtmış olsun. Ve biz de İslam toplumu olarak, özellikle bir Muharremi, bir Hüseyini toplum olarak insanlığı düşünen, İslam dünyasını düşünen, hatta kendi coğrafyasını, kendi ülkesini, kendi geleceğini düşünen bireyler olarak biz Kerbela ile hareket eden bir insan olarak gerçekten gençlerimizin gayretini hayata geçirmemiz, onların basiretini aşmamız, onlara izzet kavramını, yani bunlar bir kısım kavramlardı ki yaratılışımızda var olan kavramlardı. Sonra ama arz ettiğim gibi insanoğlu, hani affınıza sığınım derler ya, domuz eti yemeyin. Niçin? Derler ki Yaradan yarattığı her eşyanın kendisine has bir özellik bahşetmiş. Domuzun özelliklerinden biri de kıskançsızlığıdır. Çok fazla yersinizse veya yersinizse siz de o kıskanma ruhunu kaybedersiniz. Oysa ki insan bir kısım şeyleri kıskanmalıdır.
Namus kavramında namusunu kıskanmalıdır. Mukaddesatı noktasında kutsalları hedef alındığı zaman bir gayret ruhuyla ortaya çıkmalıdır. İşte gitgide değerlerin bizde ölmesinin sebebi İslam'ın getirdiği bu şeyleri ihmal etmemizden, terk etmemizden kaynaklanmak. Günümüzde yapmamız gereken bu Muharrem'de ve diğer Muharremlerde sadece Muharrem'e sınırlı değil, özellikle Muharrem'de biz camilerimizde gerçekten biz de bu görsellerden istifade etmek, yani gencimizi, çoluk çocuğumuzu dünyayla buluşturmamız. Hüseyin'in yolu doğrudan şuurdur. Hüseyin'in yolu uyanıştır. Hüseyin'in yolu izzetli yaşamın yoludur. Hüseyin'in yolu gayrettir. Hüseyin'in yolu fedakarlıktır. Hani bugün dünyamızda fedakarlıktan bahsediyoruz. Sözdeki fedakarlıklardan değil, bir Hazreti Abbas'ın bir fedakarlığına bakın. Dünyada örneği yoktur. Yani bir insan o şekil canını feda etsin, suya varması, sonra İmam Hüseyin uğrunda sadece Hazreti Abbas'a sınırlı değil, Kerbela şehitlerinin tamamında bütün insani değerlerin tamamı zindedir, yaşanır ve yaşanmaktadır. Ve Kerbela'yı unutmamız mümkün değil. Neden? Çünkü onlar Allah adına ihlasla Kerbela'ya gelmişler. İnsanlığın necat için Kerbela'ya gelmişler. Bizi her zaman uyandırmak için Kerbela'ya gelmişler. Ve budur ki Kerbela'daki kan hiçbir zaman kurumamış, kuruması da mümkün değil. Ve son olarak ben şunu da özellikle ilave etmek istiyorum. Bugün gençlerimizi özellikle Hüseyin'i şuur ve ruhta tutmak için veya tanıştırmak için gençlerimize Muharrem'de yaşanan fedakarlıkları, Erbain'de yaşanan insani değer ve fedakarlıkları gösterelim. Bir Erbain olayına baktığımız zaman milyonlarca insan İmam Hüseyin'e yürüyor. Milyonlarca. İmam Hüseyin'in misafirlerini ağırlayanlara bakalım. Birçokunun evinde yiyecek doğru düzgün bir şey yoktu. Ama yıllık bir hazırlık yapıyor, İmam Hüseyin'in adını yaşatalım. Hüseyin'in adını yaşatmak insanlığı yaşatmaktı. Yani hukuk diyoruz ya, adalet diyoruz ya veya adını ne, hani bugün dünyada herkes adaletten bahseder. Yine bu cümle Ayetullah Cevadi Amül'ün sözüdür. Çok mükemmel bir cümledir. Diyor ki dünyayı birkaç kelime idare ediyor. Hukuk, adalet, özgürlük. Bu üç kelimenin üçü de enbiyanın kelimesidir. Yaradan'ın kelimesidir. Biz gencimize şunu vermeliyiz. Bu kelime Batı'nın sözü değil. İnsanlığı sömüren, istismar eden, faşizmin egemen olduğu topraklara bu kelimelerin gelmesi mümkün değil. Bu kelimeler ancak ilahi inançla, Hüseyin'i duygularla ve Hüseyin'i değerlerle gelip ve öyle yaşanıp ve öyle yaşatılabilir. Evet, Muharrem ayında hepimiz çalışmalıyız. Özellikle Muharrem ayı için insanın kanı doğrudan cuşa geliyor. İnsanda bir gayret ruhu ortaya çıkıyor ve gayri ihtiyarı sanki bir kısım ilahi eller bizi çekiyor hakka ve hakikata. Onun için çoluk çocuğumuzu İmam Hüseyin'in ve Ehl-i Beyt'in sözleriyle İmam Hüseyin'le buluşturmaya, İmam Hüseyin'in adıyla, İmam Hüseyin'in meclisiyle ihya etmeye çalışalım. Rabbim de inşallah her iki cihanda bizi İmam Hüseyin'in sofrasında karar kılsın.
Amin hocam, ağzınıza sağlık. Çok güzel özetlediniz. Yani dediniz ki tozlu raflardan öz değerlerimizi çıkarıp gençlerimizle, çocuklarımızla bunları buluşturmalı. Muharrem'i de bunun için bir fırsat bilmeli ve buradan başlamalıyız ki inşallah Kerbela'nın ve İmam Hüseyin'in mesajı daha iyi yerlere ulaşsın. Sevgili izleyiciler, El Mustafa Kur'an TV olarak Muharrem ayı özel programımızı burada noktalıyoruz ve şu cümleyle veda edelim. Selam olsun İmam Hüseyin'e, onun atalarına, evlatlarına ve onun takipçilerine. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.